Merhabalar. Canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. <clears throat> Alın bakalım niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Şimdi falımızın sonunda da sizinle çok güzel bir ritüel yapacağım. Böyle bolluk, bereket ritüeli yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Alalım kalemimizi. Evet. Bak artık iyiden iyiye sıkıntılarımız, artık böyle sıkıntılarımız inşallah geçsin gitsin. Yeter artık. Çok bunaldık, daraldık. Aydınlık kapılar var önümüzde açılmış olan. Üzerinde gözler var. Dikkat et. Birileriyle gizli gizli konuşmalar yapacaksın. Ya da birileri gizli gizli konuşmalar yaparken hep onların üzerine üzerine gideceksin. Hem bir şeyler duyacaksın ama konduramayacaksın. Aslında da herkesten bahsediyorlar. Herkesle ilgili konuşuyorlar. Sadece seninle ilgili değil. Şurada bir temiz aydınlık. Bak kapıların çok güzel aydınlık. Etrafında çok laflar, sözler var. Ve böyle var ya, hani böyle değişik... E, bu aralar acaba böyle daha çok evde böyle e, dualar falan mı okutturuyorsun? Böyle bak bir sürü dualar çıkmış. Hani böyle dualar falan belki internetten açıp okutabiliyor, okutuyor olabilirsin. Şurada yatan bir erkek var, gördün mü bak? Biraz yaşlı gibi sanki böyle e, sanki boynunun altına kadar çekmiş böyle battaniye gibi, yorgan gibi bir şey. Hasta yatıyor gibi ama üzeri aydınlık, merak etmeyin. İnşallah şifalanacak. Aydın, bunlar senin kısmetlerin, bak görüyor musun? Bir sürü kısmetlerin var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Çok yollara gideceksin. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Gördün mü? Her yerde kapılar açılıyor ve bir sürü yolların var. Hemen burada bir anahtar çıkmış sana. Bir şey sahibi olmak istiyorsun. İnşallah onunla ilgili çok olumlu enerjiler olacak. Şimdi burada, burada da yine bir anahtar çıkmış. Bak anahtarlık ve anahtar ve burada da sen böyle elini uzatmışsın, onu almak üzeresin. Vallahi şurada birisiyle tartışıyorsunuz. Bak görüyor musun böyle sanki böyle kavga eder gibi. Kavga eder gibi aranızda bir tartışma geçiyor sanki. Şurada bir altı rakamı çıkmış. <clears throat> Ayın altı gibi, altısı gibi falan olabilir. Şurada biriyle kafa kafaya vermişsin. Birisiyle ilgili konuşuyorsunuz. Başka biriyle ilgili. Yani bu konuştuğunuz kişi var ya. Şimdi bunun zannedersen böyle bir isteme olayı falan var. Onunla ilgili konuşuyorsunuz. Belki sen e, bu senin kızın ya da oğlun, onun babasıyla konuşuyor olabilirsin. Bir isteme olayınız var. Hanenizde bayağı bir kalabalık geliyor. Şuradaki kadını gördün mü? Elinde anahtar var. Sanki böyle nadide bir esermiş gibi taşıyor o anahtarı. Demek ki biraz zorlanarak almış ve gerçekten çok değer veriyor olabilir. Hemen burada bir ayna çıkmış ama dört köşeli bir ayna. Evet artık böyle e, hani böyle artık e, kendi değerini bilmeye, kendi e, yapabileceklerinin farkına varmaya başlamışsın. O yüzden de sıkıntıların bir tık azalmaya başlamış. Hemen burada bir, bir nasıl bu ne diyeyim? Bu minik bir kedi ama güzel, çok hani böyle Mısır'daki kediler var ya, onlar gibi bir kedi. Böyle güçlü, heybetli, güzel kedi yani. Bak bir sürü telefon görüşmeleri yapacaksın. Şimdi bu aralar bu işte bu çocuğunuzun, evladınızın e, hani böyle nişanlanmak ya da istemek gibi bazı durumları var ya, bir sürü kimselerle telefon görüşmeleri, bir sürü iletişimler yapacaksın. İletişim kurmak zorunda kalacaksın insanlarla. Herkesi davet edeceksin gibi bir durum çıkmış. Şurada görüyor musun? Bir çatal iğne bak, bolluk bereket. Böyle kapalı olan kısmetlerin artık açılmaya başlıyor. Bak o kısmeti açacak olan kişi burada, bak görüyor musun? Elinde bir sanki böyle bir mıknatıs var. O mıknatısla onu kendine doğru çekiyor gibi. Şimdi sıkıntılar, dertler, kederler inşallah geçecek gidecek önümüzdeki günlerde. Şu iki kişiyi görüyor musun? Şu öndeki var ya, ya <laughs> sanki altın var ya bak. Hani böyle şöyle su arama çubukları var. Bilir misiniz siz onları? Ee, bu pandül yapanlar onu da yaparlar. Ee, şimdi onunla böyle şöyle şöyle gider ya hani böyle birleştiği zaman. Bakın böyle şuradaki kişi, şu üç ya da dört kişi, bunlar bak böyle var ya gerçekten böyle altın mı arıyorlar, ne yapıyorlar? Bak burada dağ gibi bir yer var. Onun oralarda geziniyorlar, böyle altın arıyorlar. Aman arkadaşlar dikkatli olun, bunlar çok tehlikeli işler. Bir kere hiçbir yerden tehlike gelmezse bile o yanınızdakilerden tehlike geliyor. Ee, daha çok pay düşsün diye, neyse ben şimdi söylemeyeceğim. Sustum, yuttum. Evet. Bir bak şurada ağlayan birisi var. Bak böyle var ya, bu senin kız kardeşin mi acaba ya? Çok mızmız ya. Her şeye mi mızmızlanır bir insan? Yani böyle bir yola gidiyorsunuz, böyle mızmızlanıyor, memnuniyetsiz. Ya böyle hep bir mızmız, hep bir memnuniyetsiz. Sen artık böyle bundan sıkılmışsın ama işte kardeşim ne yapacaksın ki? Ama hep bir mızmızlık, hep bir mızmızlık. Artık bu var ya, şimdi böyle arada susuyorum ya, ya su içiyorum ya da böyle kediler kavga mı ediyor diye ona bakıyorum. Artık siz kusura bakmayın çünkü kavga etseler daha sıkıntı. Birbirlerine nasıl yoluyorlar. Evet bak şimdi böyle artık onun bu mızmızlıklarından böyle etrafındakiler de yani sıkılmışlar. Diyorlar ki ya sen ne kadar olumsuzsun. Hep böyle kötü bir enerjidesin. Hep böyle olumsuzsun. Her şeye böyle mızırdanıyorsun falan diye artık onlar da söyleniyorlar yani. Sen burada var ya bir boğanın sırtına binmişsin. Demek ki çok güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Bak önünde çok güzel bir kapı açılıyor. Şimdi ev almak istiyorsan bir ev almakla ilgili bak böyle var ya cami gibi, türbe gibi bir yerler çıkmış. Bak bu bir türbe bence bak. Görüyor musun bak? Sen üstünü böyle kapatmışlar sanki böyle bir kafes gibi. Sen buraya gidiyorsun birileriyle. Bak burada dua edeceksin ve burada bir dilek yapacaksın ve o dileğin neyse o dileğin kabul olacak senin. Gözlere bak. Burada birisi oturuyor. Burada da bir e, bak şimdi.
Bu birisi şuradaki bir hoca gibi bak, görüyor musun? Kafa bak oturmuş, önünde bir tane tahta gibi bir şey var ama böyle yere oturmuş, yani bağdaş kurup oturmuş. Önünde böyle hani e, sıra gibi, böyle masa gibi değil ama böyle e, ne denir ona ya, böyle şey gibi, tabla gibi falan bir şey var böyle ve karşısında bir bayan var. Bak bu bayan kimse, bu sen değilsindir inşallah. Yani şimdi böyle yerlere de tek başınıza gitmeyin arkadaşlar. Bak burada evet bu buna bir şey yaptırıyor. Bir de kendinize dikkat edin. Eğer böyle evladınız falan varsa, ondan ayrılmış olan bir birlikteliği varsa falan, Allah korusun bir şey yaptırabilir, işte bana geri dönsün, geri gelsin falan. Şimdi bunlara bir de gençler bunlara çok meraklılar şu anda. Hani kendi kendilerine de böyle şeyler yapıyorlar ya, geri dönsün işte bana aşık olsun bilmem ne. Bunlara bir dikkat edin bak. Gerçekten <laughs> bunu yapar sonra unutur gider. Bilmem onun kısmetini kapatır, kısmetini bağlar. Böyle şeyler olabilir yani. Aslında bilmeden tehlikeli işler yapıyorlar. Burada bak ayakta duran bir sürü insanlar var. Görüyor musun? Hep bir, bir arada kendi e, böyle kendi aralarında sohbet ediyorlar. Bu kalabalık neyse e, şimdi birazcık aslında aydınlık bir kalabalık ama şimdi bunların konuştukları konular sıkıntılı. Yani aslında kalabalık güzel ama konuştukları konularsa sıkıntılı konular. Şurada bir rakamı çıkmış. Bir. Bir vakit. Bir vakit yani bir ay olabilir. E harfli birinden, M harfli birinden, E ya da M bir haber gelecek. Şimdi bak senin bir ev taşıma olayın varsa bu olayın e, bu olayın neyse işte bunda olumlu gelişmeler var. Belki ev alacaksın, belki başka bir yere taşınacaksın gibi. Hadi bakalım. Dökelim tabağımızı. Şimdi bak farkındaysanız söylemiyorum. Kanalımı takip edin diye. Aslında söylemem lazım. <laughs> Çünkü bana dilenci <laughs> bana dilenci dediler ya geçen gün. <laughs> Sen de artık dilenci olmuşsun diye. Şimdi herkes söylemiyor mu? Bunun dilencilikle ne alakası var? O yüzden ben söylemiyorum artık. Artık siz beğeniyorsanız like atarsanız, beğenmiyorsanız atmazsınız. Ne diyeyim yani? Şuradaki tavus kuşunu gördün mü bak. Ama işte bak aslında değil mi? Yanlış değil mi? Şimdi ben de burada emek vermiyor muyum arkadaşlar? Demeyin mi yani? <laughs> Kanalımı e, takip edin, videolarımı beğenin demeyin mi yani? Herkes diyorken ben niye demeyeyim? Herkes diyorken ben niye dilenci oluyorum? Bak şimdi şuradaki tavus kuşunu gördün mü? Bakar mısın kuyruğuna falan? Tam hanenin ortasında oturmuş. Gerçekten o kuyruğu bir kaldıracak, çok büyük mutluluklar gelecek hayatına. Şuradaki minik sinsi yılanını gördün mü? Bak böyle var ya, etrafında öyle yılanlar var ki böyle laflarıyla seni sokuyorlar. Ay tabii göremedim. Bak şimdi şu şu. Gördün mü bak nasıl kıvrım kıvrım. Şimdi bak şuradaki bayanı peki gördün mü? Dalgalı saçlı şişman bir bayan. Bu bayan var ya Bir dönem hayatından uzaklaştırmışsın. Şu anda yeniden hayatına girmeye çalışıyor. Gelecekte mi? <laughs> Gelecekte yani. Şimdi bak bazı şaşkın insanlar var. Bir şeylere çok şaşırmış insanlar çıkmış. Bak şurada iki kişi sanki bak bu arada bir, bir şey gerilmiş, aralarında bir sınır var ve sınırın bir tarafında biri var, bir tarafında biri var. Böyle o sınırın iki yanında konuşan birileri var. Şimdi sizin böyle yurt dışına gitmek gibi bir işiniz varsa orada bir tanıdık bulup gideceksiniz. Hani uzun zamandır uğraşıyorsun ya, vize, pasaport bilmem ne, onlarla gideceksin, merak etme, açılmış. Gözlere bak, görüyor musun? Tavus kuşunda bile gözler var. Olacak işlerini falan anlatma. Bugün mesela birisine kurşun döktük, Allah korusun her yerimize patladı yani. <laughs> Anlatamam, her yerim yandı. Bak aydınlık kapıların açılıyor. Olacak işlerini sakın anlatma. Gerçekten olmaz yani. Beş vakte kadar hayatında güzelleşmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle dur şunu biraz şöyle dikmeye çalışayım. Heh. Şimdi bak bunu görüyor musun? Elinde bir şey, kitap gibi bir şey var. Önünde bir çocuk var. Bir yola doğru gidiyor. Şimdi gittiği yerde bir böyle bir belki bir akrabanın yanına falan gidiyor. Bu kimse, siz bununla aranız yok. Siz bununla orada tesadüfen karşılaşacaksınız. Orada bir gerilim olacak. Bir sürü düşmak görüyor musun? Yakalamışsın yılanlar. Şunları bak, bak şu yatmış, tamam mı? Bir koltuğa yatmış, uzanmış böyle. Ee, yanlamış yatıyor yani. Bak şurada biri daha var. Şurada biri daha var. Bunlar üç kişiler bak. Şu yatmış, şunlar oturuyorlar. Bunların üçü gizli gizli bir şeyler konuşuyorlar bak. Şu yatan sanki erkeğe benziyor. Burada da bir tane böyle sinsi bir şey var. <laughs> Bu da kapının dışında yerden sürünerek gelmiş, bunları dinliyor. Bak şurada bir aydınlık kapı. Şimdi bak böyle sizin akrabalarınız varsa arkanızdan konuşuyorlar. Dikkat edin, size yılanlık yapabilirler. Hani ne yapabilir ki? En fazla dedikodunu yapabilir. Şimdi biraz maddi açılardan rahatlıyorsan, durumun düzeliyorsa çekemiyordur. Evet. Ya sen var ya çok insanları böyle, çok insanlara iyilik yapmışsın ve böyle çok insanları gözünde büyütmüşsün ama hiçbir şey değillermiş. Bunları zaten sonradan anlamışsın. Hani böyle biz kimin durumu kötüyse onun için dualar etmişsin, onun için hani kendin için etseydin. Evet bak aydınlık bir kapı açılıyor. İnşallah burada bir iş makinesi çıkmış, bir böyle arsa arazi işiniz varsa bu iş gerçekten olmaya başlıyor artık. Hani uzun zamandır olacak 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 dedik, olmadı, bu sefer oluyor. Kısmetler peş peşe geliyor. Müjdeli müjdeli haberlerim var inşallah. Hadi ben şimdi size bir üç Mart için bir ritüel vereceğim arkadaşlar. Neden üç Mart derseniz, çünkü üç Mart'ta çok güzel enerjiler var. Ve bu bolluğun, bereketin, bu enerjilerin size de gelmesini istiyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aldık bir bardak Bir bardak. İçine hemen böyle bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı böyle silme tuzu döktük bardağımızın içine. Bu ne tuzu olabilir? Yemek tuzu olmaz. Ya deniz tuzu olacak ya da kaya tuzu döktük. Onu karıştırıyoruz. Bardaktaki o tuzu eriteceğiz, tamam mı? Erittik iyice tuzu. Onu bir kenarda yarım saat bekletiyoruz arkadaşlar. Yarım saat sonra mutfak lavabosunda bolluğa, berekete, maddi şansa ve korunmaya niyet ederek, niyet çok önemli. Her işinize başlamadan niyet edin arkadaşlar. Bunlara niyet ederek suyu yavaş yavaş ellerimize döküyoruz ve böyle ellerimizin içini, iyice avuçlarımızın içlerini ovalıyoruz o suyla. Tamam mı? İyice yıkıyoruz ellerimizi yani böyle suyla. Sakın sonrasında ellerimizi kurulamıyoruz. Ellerimizi kurulamıyoruz ona göre. Sonra aynı şekilde döktük bunu, ellerimizi ovaladık. Sonra aynı şekilde bir bardak, aynı bardak. Onun içine yine su doldurduk. Su bu şekilde değil. Su dolu olacak arkadaşlar. Doldurduk suyumuzu. Yine aynı şekilde bir kaşık tuzumuzu döktük. Ondan sonra yine karıştırdık, tuzu içinde erittik. Bu sefer bunu ellerimizi hiç kurulamamıştık değil mi yıkadıktan sonra? Bu sefer bunu aldık, salonda bir köşeye koyuyoruz. İki gün burada kalacak bu. İki gün sonra bunu alıyoruz banyo lavabosunda. Yalnız böyle desenli falan olmasın, bardak düz olsun. Sonra banyo lavabosuna döküyoruz ve dökerken niyetimizi yapıyoruz. İşte bolluğa, bereketi, bolluğumun bereketinin artmasına, maddi şanslarımın artmasına ve böyle ilahi sistem tarafından korunmaya, bolluğu, bereketi kendime çekmeye niyet ediyorum. Paralarım artıyor, gelirlerim her geçen gün biraz daha artıyor gibi niyet edebilirsiniz. Siz kendinize göre, kendi kafanıza göre hani ne istiyorsanız siz ona niyet edin. Ondan sonra şükredin, dökün lavabodan aşağı gitsin. Evet canlarım, çekeyim mi size kart? Bu ritüelimizi de üç unutmayın. Bunu ne zaman yapıyoruz? üç Mart'ta. Çünkü üç Mart için uygun enerjiler var. Bolluk, bereket enerjileri. Ayın birinde de şu kolumda, şimdi biz gece çekiyorum ya falları. Ayın birinde de bu kolumda yazdığımı yapıyorsunuz arkadaşlar. Üçünde de bunu yapın, unutmayın. Bolluk bereket için. Hadi bakalım ne çıktı. Hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. Yalnız böyle etrafındaki insanlarla ilgili biraz kuşku ve şüphelerin artmış. Çok sabrediyorsun. Evet, çok sabrediyorsun. Bakalım çok da mücadele etmişsin bugüne kadar.
İş, para ve kariyer konularında inşallah güzelleşmeler olmaya başlıyor. Bak gördün mü? Şansın, talihin açılıyor. Hadi bakalım inşallah ritüelimizin tutacağına bu da bir delil olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hay, falları niye gece çekiyorsun derseniz içerideki kudurukların yüzünden. Çünkü böyle e, hani ben şimdi <laughs> fal, fal çekerken sesimi çıkartamıyorum ya. Onlar onu fırsat biliyorlar ve kudurup birbirlerine giriyorlar. Evet. O yüzden de böyle gece çekiyorum. Evet canlarım benim, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.